Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Aile dizisinin birinci bölümünde Aslan ve Devin'in kamera arkası görüntüler geldi arkadaşlar. Havalimanından ve deniz kenarından set arkası çekimler oldu arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. Sizler de Devin'le e, Aslan'ı birbirine yakıştırıyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. İlk bölümü kimler izlediyse yorum kısmına bekliyorum arkadaşlar. Aile sevenleri kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Güzel kamera arkası paylaşımlarımız olacak. Set seçimleri olacak. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.